Bende. Biri bende B'ye gelsin.
Bölgelerini koru.
Niye tek tutamıyor mu?
B sal hep A.
Korkuyor mu?
Oo.
Hakkı dönsene bir. A'ya dönsene. Dön Ertuğrul abiyle bir şey dönce.
Heh, heh, götü kalktı.
Beyler B geliyorlar. B geliyor.
<laughs> Çağırma. Niye çağırıyor?
Çağırmıyorum abi. Info veriyorum. Gelme.
Salmam.
He ben B'ye geliyor dedim. Siz gelin arkadan arkalayın.
Bak bak Osman.
Oh.
Acımam.
Lan Osman.
Acıma duygusu yok. Hani öbürleri nerede lan?
Öbürleri A'da bomba kuruyor.
Taraya taraya geldim ha.
İşte öyle hepiniz birden kill uğruna gelirseniz kendi base var.
E niye ya oğlum? Burada kimse yok ama.
Aman Allah'ım çıkmıyorlar ya.
Hadi hadi bırak. Kesin AFK. İçime doğru.
Dur lan AFK'ysa bekle.
Aman koy.
Zula kazandı.
AFK'ydı yeni geliyordu işte.
Allah abi Allah aşkına bot musun ya? Bot musun ya?
Bomba bölgelerini koru.
Kardeşim en azından ölmemişim. Gerçi kimse ölmemiş ama. <laughs>
De. <laughs>
Abi öleyim istersen. Siparişle ölünür. <clears throat> Beyoğlu göremedim ama.
Basmayın üstlerine oğlum. Üstlerine basmamızı istiyorlar.
Oğlum ananı.
Oha yeşil ev var.
Onlarına bakacağım.
Kendi base var. Net.
Aa gebermedi. Şeyde var. Ali. Ay Hakka. Sağında sağında.
Lan körüm.
<clears throat> Tövbe tövbe. <clears throat> Sesime ne oldu ama? Oo, kendi base.
İki tane küçük midi var.
Ertuğrul abi. Sol ev var ya sol. Balkona çık karşında benim.
Kanka tamam. Base'lerde saklanın, senin yerin çok iyi. Biz de böyle. Bence hiç göstermeye bile gerek yok.
Base'ler
Ev gelebilir dikkat et Ali.
gelsin kanka. Nerede bu?
B B B B B. İkisi de B.
Vur.
Öyle mi lan?
Vurdu.
Al abi.
<laughs>
Oğlum sakin ol lan. Daha gelmedim ama.
Oğlum ben yine 0-0 lan. Ama
Bomba bölgelerini koru.
adam göremiyor ki amına koyayım.
İşte ben.
Ula bekle beni. Wow. Cumartesi onu izleyeceğiz ha.
İzlemem.
Ya oğlum onun seven çok da ona kimse atmaz, yazık lan ona.
Kanka İsmail Balaban'ı tutuyorum.
Yok lan o orospu çocuk kal.
Benim adamım ıssız adam.
Ekmek Reis.
Oy. Helal ke hakkı ke babuş ke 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 amına ke.
Bu nasıl bir şey lan öyle?
Vurdum vurdum.
Amına koyayım.
Ulan Ertuğrul
Vurdum vurdum.
ya.
<laughs> Vurdum vurdum.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Oğlum ben bir şey anlamadım.
Oğlum B gelin lan biriniz.
Geldim abi.
Geliyorum.
Şimdi hepsi B'ye gitti amına koyayım.
İşte yapacak bir şey yok. Ertuğrul abi isteyince öyle.
Ağzımın içine bomba attı.
Ben de onu attım abi.
Ha.
Uy, oğlum yavaş lan. Oğlum yavaş lan.
Amına koyayım ha.
Oğlum sikim korktum lan Barış.
Şşş.
Sen B'ye git abi, sen git otoban.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum ben adam göremiyorum lan, sakin olun biraz.
Ben dört eldir göremiyorum amına koyayım. Bir tane gördüm, onu da çaldım Barış'tan.
Ananı
Peki ben çıkamıyorum.
B'ye gelmiş. Ben de bir tane lan.
Bu.
Ben vuracağım.
<laughs> Burada yardım edin lan. Mermi değişmeye korkuyorum.
<laughs>
Ora nere lan?
Adam çıkar. Kendi <laughs> solunda aktı. Ya satarım ben.
Oğlum bir durun ama.
Dur hele. Benim o sisim nereye gitti? Oğlum
Buraya.
Aa kırmızı evde, kırmızı evde.
çok güzel yere gitmiş lan.
Buraya.
Benim 15 canım var.
Zula kazandı.
Oha ya gençler ya. Ne yapıyorsunuz ya? Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Bomba bölgelerini koru.
Aa çok ölmüşüm ya ben.
<laughs>
1'e 0.
Bir kill al. <laughs>
0.
Aa. Abi adam geldi. <clears throat>
Neyse ben açılayım da bir tane öleyim amına koyayım bari ya.
Yeşil ev var, canı çok az amına koyayım.
Abi vur.
Gel. Yine var, yine var.
Onu sikeyim seni.
Ananı sikeyim.
Sen Groh musun öyle pikliyorsun?
Adamlar bu kadar güzel geldi beyler.
<laughs> 12 canım var. Broke. Neyse bu el öleceğim.
Ben o yarramdan iyi sniper'ım.
Çok temiz öldüm ha.
Şey, iyi taarruzum.
Aha gördüm. Aha kısa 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 kısa.
Abi sen bu. Solunda hakkı solunda.
Orası değil lan diğer taraf.
Aha.
Yeşile. Ya o. <laughs> Ya.
Şaka gibi.
Bak yeşil ev girdi kanka. Balkon gelecek galiba.
Balkon gelebilir.
Arkana da dikkat et.
Öldü.
Uy.
Zula kazandı.
Aman yarabbim.
Hakkı ke, Goncolos ke, Fot ke.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de bir B'ye giden.
Ne?
B'ye giden de biraz.
Siz bilmezsiniz oğlum. Von izlemeyen bilmez lan cahil.
Aman ke.
<laughs> Ya oğlum.
Neyse, neyse bu el öleceğim dedim.
Von fan
Bu el öleceğim dedim. Öldüm, gördün mü? İleri görüşlülükte biraz beni örnek alın.
Oğlum kain kain.
Sen
Kain.
Sen kain.
kimsin?
Vons'un arkadaşı var ya kain.
Çık dışarı çık.
Hadi Osman git bakayım öleceksin mi?
Bakayım. Ölmedim.
Yeşil ev var. Canı %1 amına.
Aha.
Ve ben de.
Biri mezarlık, biri yeşil ev.
Nasıl yaşayacağım? O mezarlığı da keserim.
Zaten mezarlığın canı %1 de amına.
Neredesin? Lanet olsun.
Of. Barış ne yaptın lan?
Nerede bu?
Bilmiyorum. Mezarlığı öldü. Mezarlık öldü.
Al içini.
Ne vereyim abime?
Geldi mi? Eşek.
Canın az ha.
Camide.
Oğlum bu adam hiç adam vuramamış.
Orada kısa
Yazık lan. Şimdi ilk Barış'ı vuracak.
Evet, ilk kilini veriyorum şimdi. İlk kilini veriyorum. Şşş.
Zula kazandı.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
7-0 ne lan?
Ne güzel oynuyoruz lan.
Osman bunu video çekmiyorsun amına koyayım.
Abi çekmem.
Gidiyorsun yarak yarak videolar çekiyor.
İşte görüyor musun?
Ahmet Kaya videosu çekiyorsun ama.
Ahmet Kayası lan.
<laughs> Yine öldü. <laughs> Plaka.
Benim aman akım nasıl pusmuşsun teyze? Abi nerede lan bunlar?
Zula kazandı.
Allah Allah.
Bana nerede nerede diye diye vuruyor.
Allah.
Bomba bölgelerini koru.
Yani ki görmüyorum amına koyayım.
Oğlum yine bir 10 vursam ona bir iyi KD ha.
14'e 3 kaç KD oluyor?
4,7.
Öldü Osman. Yine var Osman. Allah belanı versin Osman. Ertuğrul abi oradan git aldın kili bak.
Ben biliyorum. Kırmızı herkes.
Güven bana. <laughs> Osman uça uça geldi.
Kendi base. Yok.
Ben dedim abi oradan
Orada bir sürü adam var. Gel.
Onu sikeyim seni.
Vurdum vurdum vurdum. Vurdum vurdum.
Ya bana ne?
Hakkı sen niye öyle sinirlendin lan?
Ben Osman'a geçmeye çalışıyorum.
Niye öyle sinirlendin?
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Orada kanka bir sürü adam var, geldi beni vurdu ya.
Oğlum Hakkı aynıyız lan neredeyse.
Birinci olmaz. Tamam Hakkı'yı bloklayın, Hakkı kill almaz. B yoluna bulut atıyoruz çocuklar.
Ya orada var ya. Sis gitmesi lazım. Kasıyor beni. Şampanya.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Bom.
Lan
Abi. Abi. <laughs> Ertuğrul
62 tane M93 bombası attım adama ya.
M93 bombası.
<laughs>
Hakkı kill alma da ben birinci olayım.
Uf, uf, kafayı yiyeceğim.
Bana asist verdi mi?
Ali B'de bu B'de.
M93 bombası.
<laughs>
Ali bu B'deydi ha.
Verdi galiba.
Ertuğrul abi bir asistim var abi.
Bomba kuruldu.
Of.
10-0 mı?
İşte görüyor musun nasıl oyuncuyuz?
Almayın lan almayın. Ele almayın, biraz puan kasalım.
Neyin puanı kasıyorsun amına koyayım? Al gitsin ya.
10'a 0 daha neyiz?
Buradan gelse vur.
Mid geldi Hakkı.
Ali gel Ali.
Sağında Hakkı.
Ay Hakkı inşallah ölürsün diyeceğim de ölme.
Zula kazandı.
Hakkı sal amına koyayım, ben alayım.
Maçı kazandın.
Neyse. Beyler videoya selam söyle. İyi çıktı lan video.
Oğlum ben adam göremiyorum ki vurayım amına koyayım ya.
Ben 4 el göremedim. 4 el adam göremedim ben.
Hemen vuruyorsunuz amına koyayım. Sakin olun ya.
Hadi izlediğiniz için teşekkürler.